Merhaba arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün dükkanımızda arkadaşlar Combo Bayrağı adlı hesabımızda dükkanımızda büyük kutu varmış. Hemen bunu açacağız. Taktiğe geçelim arkadaşlar. Taktik hemen gidip bir tane kod yazmak. Yani öyle yapacağım. R kodu. Ve basıyoruz arkadaşlar. Bastık. Gelmedi bir şey. Diğer hesabımıza geçelim. Yeni bir hesabımıza arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada da dükkanımıza hemen gidelim. Burada da bir kutu varmış. Hemen koda girelim. Corey. Corey. Bu kod da güzel arkadaşlar. Ve bastık hadi. Hızlı bastık. Ama evet arkadaşlar, diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yeni hesabımızdayız arkadaşlar. Hemen burada da kodlara gidelim. Tam 500 bu arada. Radikal. Bu kod işe yarayacak. Hadi. Bir umudum var. Hadi. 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 Ama bunda da böyle olmaz. Diğer hesabımıza arkadaşlar, griff adlı hesabımız. Evet, 950'ymiş dükkanımızda. Bunun çıkması evet, daha kolay. Evet, şimdi koda giriyoruz arkadaşlar. Kodumuz Corey gene. Corey yazacağım. Hadi bakalım. Keşke birazcık daha getirseydik. Hadi bu büyük kutudan karakter ver. Karakter ver. Vermedi ya. Diğer hesabımıza arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da gidelim. Evet, burada gidip arkadaşlar buraya ne yazalım? Sin yazalım. Başka kodlarınız varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, bastık. Hadi geleceksin. Biliyorum. Ama ne oluyor? Diğer hesabımıza. Evet arkadaşlar, yeni bir hesaptayız. Son hesaptayız. İnşallah buradan olur ya. İnşallah. Arkadaşlar buradan olur diyoruz. Hemen arkadaşlar buraya gidelim. R yazdık, Radikal yazdık, Kore yazdık, Şiin'i yazdık. Başka ne kaldı ki? Yani arkadaşlar yine Sin yazacağım. Sin de işe yarıyor. İnşallah yarar burada da. Son büyük kutumuz. Hadi. Hadi. 1 2 3 ve hadi. Gene gelmedi arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hadi bakalım, hoşçakalın. Bay bay.